Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size bir e, ürün tanıtımı yapacağım yine. Sehpaları e, hep beraber adım adım yapacağız. E, şimdi klasik rölyef pastayı bu e, glazing medium'la karıştırdım. Şöyle biraz daha e, sıvı bir e, şey elde ettim rölyef pasta. Şimdi bunu sürüyorum fırçayla. Budak dokusu oluşturacağım. İlk aşamamız bu. Wash Effect ürününü göstereceğim. Onun kullanımını, yeni bir ürün. E, Cadence'in çıkardığı yeni bir ürün Wash Effect. Onun yapımını göstereceğim size ama adım adım nasıl yaptığımı göstermek için en baştan başlıyorum. Gördüğünüz gibi sürdüm. İki sıra süreyim ben bunu. Wood Grainer aletiyle budak çekeceğim. Biraz da budaklarımın görün, e, görünsün, kabartılı olsun istediğim için e, rölyef pastayla çekeceğim. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yaptım. Şimdi budakta e, bu küçük yuvarlağın kendinize doğru bakmasını özen gösterin. Burası bize doğru bakacak ve böyle eğimli olacak. Yapamadım diye de asla üzülmeyin. Glazing medium kattığımız için bakın bunu defalarca yenileyebilirsiniz. Hiç problem değil. Böyle mesela yaptık. Fazlasını alalım. Fazlasını yine fırçama alıyorum. Bakın tekrardan sürün. İstediğiniz dokuyu elde edene kadar bu şekilde oynama yapabilirsiniz budaklarla. Çünkü glaze onun geç kurumasını sağladığı için istediğimiz dokuyu elde etmemizi sağlayacak. Ama sürdükten sonra boya da olsa, e, rölyef pasta da olsa bir wood grainer'ınızı temizleyin ki şimdi bu araları dolduğunda çünkü desen e, kolaylıkla çıkmıyor. O yüzden bakın tekrar bir daha yapalım. Böyle mesela.
Budak aletini e, rölyef pasta daha çabuk dolduruyor. Bakın buralar daha çabuk dolduğu için çok net çıkmayabiliyor boyalı olduğu kadar. Tekrar sildim. Bunu istediğiniz, dediğim gibi e, budak görüntüsünü elde edene kadar yapabilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Şimdi tekrardan siliyorum. Elimizi hafif böyle kıvrımladığımızda budağın nerede olmasını istersek orada bir görüntüsü oluşuyor. Bakın mesela burada bir kere elimi kıvrımladım. İki kere de kıvrımlayabilirsiniz elinizi. Öyle de yapabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Bu sayede budak yapımını da e, görmüş oldunuz. Dediğim gibi bunu ne kadar, nasıl sıklıkta yapmak istediğiniz tamamen size kalmış. Şöyle mesela gördüğünüz gibi daha sık bir budak dokusu yapacağım şimdi. Biraz bu işin zevkine varın. Yani aa yanlış yaptım gibi bir şey yok. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Zaten bunlar bizim e, bir nevi hobimiz. O yüzden stres atmak adına süper. Şimdi bakın. Böyle iki defa yaptım burada da. Tekrar silerim. Tekrar yaparım. Anlaşıldıysa şimdi ben Wash Effect'in ikinci e, şeyine geçeceğim. Tekrardan bir budak çekin. Burası da kurumamış olsun. Sürdüğüm yer. Şöyle fazlasını alayım. Hatta burayı süreyim. Şimdi şuraya da damlattım. Onu da aldım. Ben diğer işlemleri yaparken çünkü burası kurumasın. Şimdi bakın buraya budağı çektim. Arkası çizgili. Bir sıra çizgi çektim. Ama ben bu çizginin bu kadar geniş olmasını istemediğim için biraz daha dar istiyorum. O yüzden tekrardan aletimdeki rölyefi aldım. Birazını tekrardan buraya sürüyorum.
Fazlasını fırçadan alıp kullanıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha rölyef pasta alacağım. Buraya bir sıra daha budak çekeyim. Gördüğünüz gibi nerede ne kadar istediğiniz tamam, tamamen size kalmış. Ee, şimdi şunun üzerinde size göstereceğim. Onu yaptım daha önce. Sonu öyle olacak. Tekrardan wash effect e, yaparken şimdi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu e, budak dokumuz kurudu. E, buna yeni ürünümüz olan Wash Effect'i uygulayacağım. E, Wash Effect ıslak ve silme görünümü verecek bize. E, hep beraber bakalım. Şimdi biraz döktüm buraya. Fırçamla gelişigüzel sürüyorum ürünü. Aslında bu bir sürüp silme işlemidir. Şimdi göreceğiz. Mesela orayı hemen silelim. Hepsini sürüp de silebilirdim ama hemen size göstermek adına. Bakın şu an az sildim. Az sildiğimdeki dokuyu görebiliyorsunuz. Şimdi daha fazla sileceğim. Bunu tamamen e, yapımı size kalmış. Ne kadar isterseniz o kadar silebilirsiniz. Bakın biraz daha sildim. Gördüğünüz gibi doku harika bir doku oldu. Ha ben niye bu rengi seçtim? Ee, o da bu renk olduğu için bu rengi seçtim ama farklı renkleri var tabii ki. İstediğiniz renkte uygulayabilirsiniz. Hemen diğer işlemlerini de yapıyorum. Gördüğünüz gibi fırça izine falan hiç takılmıyorum. Çünkü sileceğim ben buraları. O yüzden gelişi güzel. Ve video için tabii ki hızlı hızlı boyadım. Tekrardan kuru olacak bezimiz. Buna dikkat edelim.
Bakın istediğimiz oranda siliyoruz. Alttaki budak görüntüsünü istediğimiz oranda ortaya çıkartıyoruz. Daha önce mesela ürünlere e, glazing medium katardık. E, bu şekilde renkleri silerek elde ederdik. E, falan filan ama hiç bunlara gerek kalmadan gördüğünüz gibi kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Dokuyu görebiliyorsunuz. Şimdi tekrardan diğer bölümünde yapayım. Yani dümdüz bir şey olmasın, benim sehpam farklı olsun diyenlere gördüğünüz gibi farklı bir şey. Bu wash effect farklı bir uygulama. Tekrar siliyorum. Ne kadar isterseniz, dediğim gibi canınız ne kadar isterse, açık, koyu, az ya da çok. Bu tamamen size kalmış. Mesela bu şekilde gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi şu kenarını göstereceğim size. Buraya da yine şurayı görebiliyorsunuz. Buraya sadece e, glazing, e, budak e, tarağının ters tarafıyla çizgiler yaptım. Burada da aynı işlemi uygulayacağım. Buradaki görüntüyü de size göstermek istedim. Yine wash effect ürünümüzden sürüyorum. Ürünü sürdükten sonra yine silme işlemini gerçekleştiriyorum ve burası da çizgili bir doku olarak kalıyor. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Bu kenarlarını da boyayıp sileceğim. Daha sonrasında da e, desen aşamasında tekrar çekeceğim. Arkadaşlar şimdi bu yüzeye e, stencil uygulayacağım. Bu e, U A serisinden otuz beş numaralı, evet otuz beş numaralı stencil'ımız. Şimdi stencil fırçasını, e, pardon, stencil yapıştırıcısına ihtiyacımız var bildiğiniz gibi. Böyle iki karış kadar uzaklıktan sıkıyorum. Biraz spreyini de alması için sallayacağım.
Şimdi bunu ortalayıp yapıştırıyorum. Şöyle bir göz kararı bakayım. Bu şekilde. Ve e, siyah renk kullanacağım. Cadence'in yine. Çok azıcık bir boya bile bana yetecektir. Ben bunu pompon fırçayla yapacağım. Çünkü stencil fırçasıyla e, daha fazla boya oluyor. Pomponla yapacağım. Böyle yumuşak hareketlerle yapacağım. Gördüğünüz gibi. Stencil yapıştırıcısı kullandığım için pomponu bu şekilde kullanmamda e, biz e, zarar görmüyorum. Çünkü altına zaten boya geçmeyecek. Böyle tamponlama şeklinde de kullanabiliriz zaten. Başla. Stencil'ı gördüğünüz gibi uyguluyorum. Bu şekilde deseni iki kenarına da uygulayacağım. En sonuna da e, iki kat vernik atacağım. Vernik e, seçimi size kalmış. Mat kadifemsi bir dokusu olsun istiyorsanız e, kadife verniğimizi kullanabilirsiniz. Eğer ki parlak ve biraz daha sağlam bir görüntü olsun istiyorsanız o zaman da Ultimate Glaze kalın sır vernik kullanabilirsiniz. Şöyle buraları da tamponlayayım. Girmeyen yerler için. Stencil uyguladıktan sonra boyanın kurumasını beklemeden şablonu kaldırıyoruz. Bazen bunu soruyorsunuz. E, boyanın kurumasını beklemeyeceğiz. Beklemeden şablonu kaldırıp yapmak istediğimiz başka yerlere hemen uygulamasını tekrardan yapabiliriz. Şimdi kaldırıyorum stencil'ı. Gördüğünüz gibi desenimiz burada. Şimdi tekrardan söylüyorum. Ee, neydi aşamaları? Düz bir sehpa. Öncelikle bu şekilde rölyef pastayla budak çektik. Daha sonrasında wash efektle, e, yeni çıkan wash effect silme boyamızla bu şekilde sildik ve rölyef pastaları tekrardan budakları ortaya çıkardık. Şimdi yaptık bu deseni. E, sonuçta böyle olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve dediğim gibi vernikleyeceğim. Son görüntüleri budur.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.